2 yıl olmuş biz görüşeli. Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat? Ben de açıkçası çok daha iyi. Çünkü biz en son 10 Mart 2022'de son canlı yayını da sayarsan 23 Kasım 2022'de görüşmüşüz. Ben o dönemler tükenmişliğin böyle dağlarında gezip duruyordum. Ve bunun sebebi her ne kadar aynı anda 10-11 farklı işle uğraşmaya çalışıp sadece 3 tanesini üstüme o anlık olarak bir dönemsel olarak üstüme vazife alıp geri kalanını zihnime takarak onların yükünü taşıyarak geçirmem gibi dursa da aslında daha çok insan boyutuydu beni yoran şey. İnsanlara bir şey yapmayı çok seven biriysen belki beni anlarsın. Bir de girişken de bir insansan hani insanları toplayıp işler yapmaya çalışırsın ve sonra yalnız kalırsın veya tutkuladığın, arzuladığın şeye erişemezsin. Bu yolda tabii ki çok şey öğrenirsin ama sen de çok yıpranırsın. Ben de çok farklı dersler de aldım bugüne kadar. Ama yani bunlar benim bazı şeylere mal oldu tabii ki. İşte tükenmişlik yaşamak bunlardan en belki de zorlayıcı olanıydı. Onda bir oranında bir üretkenlik, daha depresif haller vesaire derken onu bundan kurtulmak için de bir çaba gerekiyordu. Çabadan kastım da bu tükenmişliğe sebebiyet veren şeylere artık bir nokta koymak gerekiyordu. Onlara bir dur demek gerekiyordu. Hani YouTube onlardan biri değildi ama o 10-11 farklı işle uğraşmak yerine sadece 3 tanesine odaklanmak veya 2 tanesine odaklanmak, geri kalanı tamamen zihnimden silmem gerekiyordu. Ve silebileceğim zar zor da olsa verdiğim karardan bir tanesi YouTube'u silmek olmuştu. Hani o yüzden benden 2 senedir bir video görmüyorsun. Çünkü o arkadaşlar ben bir süre yokum ya diyeceğim video atacak mecalim, takatim bile yoktu. Hele o dönem. O dönem başka neler yaptım onu da aktarayım bu arada. Yani belki biliyorsundur ben İngilizce mütercim tercümanlık okudum Hacettepe Üniversitesi'nde ve çeviride ilerlemeye devam ettim. Her ne kadar yazılıma çok ilgili olsam da benim o bölüme gelmedeki amacım da zaten aslında yazılımla ilgilenmek olsa da çok tuhaf olduğunu biliyorum ama bunu bambaşka videoda açıklamayı tercih ederim çünkü cidden uzun bir hikaye biraz. Ama hani ben yazılımla zaten ilgilenmeyi arzulayan bir insandım. Ve bir yandan da okuduğum bölüm çeviri olunca açıkçası kafamı da oradan da her zaman çok çekemedim. Her ne kadar yazılımla uğraşma girişimlerim hep olmuş olsa da daha çok vaktimi çeviriye ayırdım. Öylesi daha doğru hissettiriyordu çünkü. Her ne kadar bence pek de gerek yokmuş desem de bugün geldiğim noktada pişman değilim. Çünkü o günün Gökdeniz'i öyle düşünüyordu.
O dönemler ben çeviride ilerlemeye devam ettim. Zaten belki bilirsin, kanalda da duruyor. Çeviri yayınları da yapardım bir dönem. Devamında editörlük ve son okumana da ilerledim. Şahıs şirketi kurdum çünkü vergi artık fatura kesmem gerekiyordu ve efendime söyleyeyim vergi ödemem gerekiyordu. Sonrasında Türkiye'de ilk profesyonel manada, yani bir para karşılığı yapılan bir iş olarak oyun yerelleştirme eğitimini verdim. Üstüne hayatımda bir de ilk kez ciddi manada tehdit edildim. Bu da apayrı bir video konusu. Devamında yüksek lisansa alınmayı denedim. Böyle hayatta birazcık farklı şeyleri deneyim etmeyi seven bir insanım. Ve ben genelde şöyle bir kafa yapım yoktur işte. Ben 5 sene sonra şunu şunu yapacağım falan gibi değil de böyle hani kafamda bir plan olsa bile hayatın bana sunduklarını da geri çeviren birisi değilim. Bir şey ilgimi çekebilir, daha farklı bir açıdan hayatıma çok daha farklı bir etkisi, katkısı olabilir. Hani farklı rotalara gitmeyi de meraklı birisiyim aslında o farklı rotalara gitmeye de. Çünkü biraz deneyim etmenin peşinde koşan, hani keyif aldığı işle uğraşmak isteyen ve bunun da nereden çıkacağının hiç belli olmayacağına inanan bir insan olarak açıkçası farklı rotaları deneyen biriyim. Önüme gelen iş fırsatlarına, tekliflere de veya şeylere de hani genel olarak evet de diyen bir insanımdır. Girişkenimdir de yani bu da onun da birleşince çok daha hani farklı şeyler deneyim etme imkanı sağlıyor insana. Velhasıl akademisyen olmayı cidden ciddi manada istemiştim. Ama ben hani üniversite hayatı boyunca da ders çalışmış bir insan değildim. Onun yerine daha çok çevirimle ilgilenirdim. Kendi hobilerimle, kişisel keyif aldığım şeylerle ilgilenirdim. Bunun sonucunda da ben daha çok daha farklı bir karakter olarak başvurdum aslında. Ben şu projeleri yapacağım. Bayağı dosya hazırladım ya. Oturdum gerçekten hayatımda belki de ilk defa böyle fikirlerimi bir dosya haline getirip sunmak üzere karşılarına çıktım. Ve hiçbiri de iplemedi. Zerre umurlarında olmadı hocalarımızın. Bu benim cidden kalbimi kırmış olsa da yapacak bir şey yok. Biraz da benim huyum vardır. Hani dedim ya biraz evvel. Hani ben kendimi bir yerde olma zorunda hissetmediğim sürece, ki çoğu zaman böyle bir şey hissetmiyorum. Dediğim gibi hayat çok farklı rotalara çok farklı şeyler sunabilir gibi bir inancım olduğu için hani akademisyen olmak zorundayım gibi bir hissiyatım olmadığından, bir de üstüne değer görmediğim için açıkçası daha da üstelemedim. Sadece bir kırgınlık olarak o bana yerleşti. Bununla ilgili de belki konuşabilecek çok video konusu var. Onu fark ediyorum. Konuşmak gerekebilir. Velhasıl yüksek lisans için projelerimi sundum ve hiçbir katkısı olmadı. Çünkü okumadılar bile. Zaten dediğim gibi akademik olarak böyle ahım şahım umurumda değildi benim üniversite. Her ne kadar iyi notlar alsam da bir de bizim bölüm basit olduğu için bence, yani bana göre ben çeviri yapan bir insan olarak benim için çok rahat geçti.
Herkes için öyle olmamış olsa da hani çalışmadığın sürece o çalışanlarla kapışmanın mümkün olmadığı bir bölüm bu. Ve o yüzden de arkada kaldım. İlk 10'daydım ama yeterli değildi bu. Üniversite son senemde çeviri sektörünün büyük şirketlerinden biriyle sözleşme imzaladım. Aslında bu benim için büyük bir başarıydı. Yani üniversiteye geldiğim ilk seneden beri benzer bir firmadan, yurt dışında Çinli bir firmadan hani iş teklifi değil de en azından iş, bakın ilanımıza başvurmak ister misiniz diyen o headhunterların gözüne çarpıyordum. Benim için gurur kaynağıydı bu arada. Ki ben bunun hala bir gurur kaynağı olacağına da inanıyorum. Hele de böyle yeni biriysen. Çünkü bu öne çıktığını, ayrıştığını gösteren bir detay. Almaya devam ediyordum zaten ve en sonunda bunu başardığım için bir kendimde gurur duymuştum. Üstüne mezun oldum ve artık 4 senedir beklettiğim o yazılım arzumu gerçekleştirmek üzere harekete geçtim. Son bir senemi, tamamen yazılıma adadım. Toplamda bugün baktığın zaman 2 seneye aşkın bir yazılım programlama deneyimim var. Bunun son bir senesinde weble uğraşarak geçirdim. Hala iş arıyorum ve bu süreçte 3 farklı kampa katıldım. Hiçbirinde ama hiçbirinde hak ettiğimi alamadım. Ve bunu hani objektif olarak bile kanıtlayabilirim. Bunların her birisi apayrı video konusu olabilir. Çok doluyum. Onu fark ettim. Ben şu an bu kamera karşısına geçince bayağı dop dolu olduğumu fark ettim ama bir kez daha yalnız bir yola çıktım diyebilirim. Bu pazartesi günü veya salı günü veya 2 günde birden de bir mülakatım olabilir. Ancak onlardan bağımsız olarak, sonuçlarından bağımsız olarak ben artık kafamda bir rota var. Oyun yerelleştirmeyle bugüne, özür dilerim, oyun geliştirmeyle bugüne kadar ilgilenmiş olsam da ben özellikle üniversite yıllarında o farklı alanlarda kod yazmış olduğum için çeviriye yönelik olur, işte başka şeyler olur, topluluk bünyesinde yapmamız gereken şeyler olduğu için onlar olur. Şeyi fark etmiştim. Yani benim yazılımı sevmemin sebebi aslında sadece oyun geliştirmek değil. Ben problem çözmekten keyif alıyorum. Ve bu problemi kodla çözmekten aşırı keyif alıyorum. Sistem tasarlamaktan çok keyif alıyorum. Bunları fark ettiğimden beridir o kadar da öyle aman da oyun, aman da oyun demiyorum. O yüzden biraz da geleceğe yönelik hayal ve planlarımı da gözeterekten daha böyle geleneksel bir iş bulma niyeti içerisindeyim. Buna yönelik de çalışmalarımı sürdüreceğim. Portföy projeleri geliştiriyor olacağım. Ve bu süreci de dilersen aktarabilirim bu YouTube kanalında. Ben şu an hani kafamda belirgin olan tek bir şey var. O da belki görmüşsündür. 2 hane Video serisi. İki hane video serisi benim kilo verme sürecimi aktardım. Daha sağlıklı bir birey olma sürecimi aktardığım bir seri olacak. Bugün 14 Eylül 2024. Bu videoyu muhtemelen 15 Eylül'de, 16 Eylül'de falan izleyeceksin. Ona başladım. Bakalım oradan neler gelecek. Belli aralıklarla video atıyor olacağım. Güncelleme paylaşıyor olacağım. Hani bu videoyu da bir arayı kapatalım diye yaptım açıkçası. Ne oluyor ne bitiyor. Hani kanalla ilgili verebileceğim yegane kesin surette bilgi iki hane serisi olacak. Onun dışında da oyun çok oynama fırsatım olmuyor bu dönemlerde. Bir yandan yazılımla uğraşıyorum çünkü portföy geliştirmeye çalışıyorum. Öte yandan işte çeviri işi alıp biraz yeni yeni başladım bu arada ona da. Son 10 aydır çünkü hiç almıyordum. 10 aydır falan hiç almıyordum ve tekrardan almaya başladım. Çünkü belli ki uzayacak bu işe girme sürecim. Dediğim gibi bu pazartesi salı gireceklerim olursa ne ala. Çok güzel olur benim için. Hayat bir tık daha ivme kazanır benden yana ama artık bir şeylerden medet ummayı da kestim. Çünkü dediğim gibi çeviride olduğu gibi burada da her şeyi belli ki tırnaklarımla kazıyarak alacağım. Ne yazık ki hiçbir şey kolay olmadı benim açımdan. Profesyonel manada para karşılığı, bir para kazanmak daha doğrusu benim için hiç kolay olmadı. Hep kendim bir şeyleri baştan sona getirmek zorunda kaldım. Belli ki yazılımda da böyle olacak. Onu görüyorum. Yani bu bir tık üzüyor beni. Çünkü çok daha az yetkin insanların çok daha kolay bir şekilde bir yerlere geldiğini görmek ve senin de hani çaba kıyaslaması yapamam belki ama bu kadar çaba sarf edip halen dahi hani kendi çamurunda debeleniyor olman diyeyim. İnsanı üzen bir şey ama yapacak bir şey yok. Çünkü dediğim gibi çeviri tarafında da çok şey yaşadım ve şunu biliyorum. Genelde yurt dışı kıymetini çok daha iyi biliyor. Ben üniversite hayatımda bunu çok gördüm. Yani yurt dışı şirketleri seni sınıyor, ediyor, iyi, hoş ama böyle sebepsiz yere, açıklama yapmadan, her şey çok iyiydi ya, harikasın ama deyip devam etmeyeceğiz deyip seni eleyebiliyor. Hani sebebini bile öğrenemediğin için nerede bir sıkıntı yaptığını senin çözmen gerekiyor ve belki de zaten detay o hani konuşuyor, belki de bir sıkıntı yok yani. Ve yurt dışında bu durumla ben çok daha az karşılaştım. Karşılaştığım yerlerde de inan bana gene işin içinde Türkler vardı. Ama Belki de doğrudan yurt dışına oynamak gerekecek. Bilmiyorum. Burası artık belirsiz bir yol, geleceğe yönelik bir yol. Bunu zaman gösterecek. Belki hani edindiğim tecrübeleri, deneyimleri de seninle paylaşabilirim. Benim gibi arayı kapatmış olalım. Senin de dinlemek isterim. Son 2 senen nasıldı? Hayat nasıl gelişti? Nasıl ilerliyor? Ben de okumak isterim. Keyifle de okurum, dinlerim. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Keyif almaya devam et hayattan.